Tasavvuf, tarikat, namaz dışında ayrı vecibeler bize çıkarıyor.
Yükler. Yükler.
Ayrıyeten de Tanrı rolüne birilerine sokuyoruz ki onlar Tanrı ile bizim aramıza, Allah'la bizim aramıza giriyor deniyor.
Evet. O asla. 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 Sizin anneniz babanız okuma yazma biliyor mu?
Evet.
Niye onlardan öğrenmediniz de öğretmenden öğrendiniz?
Bu soruya cevap vermek lazım.
Evet. Anneniz babanız namaz kılıyor. Siz annenizden babanızdan mı öğrendiniz, hocadan mı öğrendiniz? Annenizden babanızdan şeklini öğrenmişsinizdir. Ama bugünkü tahsiliniz annenizden babanızdan mı?
Değil.
Niye hocanızdan öğrendiniz? Açıp okuyaydınız kitabı. Bir sürü kitap var. İlim kitaptan mı öğrenilir, insandan mı öğrenilir? Ve Allah insana kitaptan mı tecelli eder, insandan mı tecelli eder? Mürşit öğreten değildir. İrşad edendir. İrşad ne demektir? Kişiyi rüşt sahibi kılmak demektir. Alim kılmak değildir. Rüşt sahibi kılmaktır.
Tam olarak ne demek rüşt sahibi olmak?
İyi kötüyü ayırma ve doğruyu yapma yeteneğine yükseltmek demek.